Galeri dükkanı açtım. Bir sürü yeni araba aldım. Bakalım bu arabaları satabilecek miyim? Galeri işinde iyi para var diyorlar. Oo, güzel güzel müşteriler de gelmeye başlamış bile. Ben de gideyim de müşterilerle ilgileneyim.
Evet beyefendi, BMW markalı bir araç 2 milyon TL'ye size bırakırım.
Ya usta çok dedin ya, gel şunu 1,5 yapalım.
Yok abi, bize geliş o kadar, vallahi o kadar düşemem.
Beyefendi hoş geldiniz. Ben bu galerinin sahibiyim. Buyurun yardımcı olayım.
Vallahi şu Nissan'a bakıyorduk ama çok pahalı be.
Vallahi birader paran yoksa almayacaksın.
Benim param var ama siz kazığa satıyorsunuz. Aynı arabayı dışarıda 2 milyona satıyorlar.
Bana bak birader, o zaman defol git dışarıdan al.
Hadi lan oradan kazıkçı, umarım ölürsün.
Yürü git lan, umarım sen ölürsün.
Senin gibi esnaf olmaz olsun. Yürü oğlum gidelim.
Senin gibi müşteri olmaz olsun. Sen almasan başkası alacak zaten. Hadi yürü, anca gidersin. Baba lütfen bu arabayı alalım. Ben bu arabayı çok sevdim.
Yeter ki sen iste canım oğlum. Hadi alalım o arabayı. Gidelim konuşalım hemen. Merhaba beyefendi, kolay gelsin. Şuradaki turuncu Lamborghini'yi almak istiyorum da.
Tabii 6 milyon. Eski parayla 6 trilyon.
Hazırlıklı geldim. İşte buyurun. Tüm para burada.
Tamamdır beyefendi. Hemen notere gidip işlemleri yapalım. Babacım ne oldu, aldık mı?
Aldık oğlum, aldık.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Buyurun beyefendi, birlikte notere gidelim. İmzalar atıldıktan sonra araba artık sizindir.
Gel oğlum gel. Alacağız o arabayı, merak etme.
Baba başka bir yerden alalım.
Yok oğlum, ben taktım o arabaya, alacağım bunu.
Tamam beyefendi, siz notere gidin, ben de şu yeni müşterilerle ilgileneyim.
Alacağım oğlum bu arabayı sana, merak etme.
Baba adamla kavga ettiniz az önce.
Bir şey olmaz oğlum, gel. Kolay gelsin. Al para.
Yine mi siz? Ne istiyorsunuz?
Alıyoruz şu arabayı. Bizim oğlan özenmiş.
Tamam, kavga etmeye gerek yokmuş değil mi?
Neyse oldu bir kere. Tüm para burada, koydum masaya.
Tamamdır beyefendi, hayırlı olsun. Emin olun ki bizden alışveriş yaptığınız için pişman olmazsınız. Hadi güle güle, hoşçakalın. Oo, bayağı bir para kazandık. Bu enayilere sattık bozuk arabaları. Fazla gitmez bu arabalar. Yakında yolda kalırlar. Bir daha da servisten çıkamazlar zaten.
Vallahi Fakir Bey, sizin bu üstün zekanıza hayranım.
Koçum biz kıçın kurasıyız.
Helal olsun vallahi, 1 milyonluk arabayı 3,5 milyona sattınız.
Herhalde aslanım bu saatten sonra araba piyasası bizden sorulur.